Gitmek zorunda mısınız? Daha birlikte yapacağımız çok şey var.
Ama yaz bitti Candy. Büyüme vaktimiz geldi.
Yani birazcık değil mi?
Ya duygusal kalbimden nefret ediyorum. Bu kadar yeter. Kalp, kalp.
Dur, benim kalbime vurabilirsin.
Benimkine vur. Vurup duygularımı yok et.
Candy ve Grenda, yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Siz benim en iyi dostumsunuz. Stan amca, veda kazağımı giydiğin için teşekkürler.
Ah, hava soğuk. Mecbur kaldım.
Niye ki ne? Ama bugün hava yaklaşık yirmi yedi derece.
Sus sus!
Hey, benim için çok önemlisin.
Sen de benim için. A, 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 a.
Benden sana bir hatıra. Aa ve bu. Esrarengiz kasabayı özlediğinde oku.
Esrarengiz kasabadan son otobüs. Bilebilirsiniz.
Sanırım herkesle vedalaştım şey hariç. Paytak. Ben bunu sana nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Ailem Kaliforniya'daki evimize seni götürmeme izin vermez. Burada kalmalısın. Yapma, yapma. Gitmek zorundayım. Çok, çok üzgünüm Paytak.
Ah, neyse ne, boş verin. Bütün yaz bu paytakta yaşadım. Biraz da aileniz yaşasın. Hey şoför, bu paytak da sizinle geliyor.
Hey, orada dur bakalım. Hayvanları hareketli bir araca almak yasalar tarafından yasak. Şey, ho, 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 hoş geldin. Önlere oturabilirsin dostum.
Çocuklar, sürekli sorun çıkarıyordunuz. Gitmenize çok seviniyorum.
Biz de seni özleyeceğiz Stan amca.
Bilinmeyene hazır mısın?
Hayır. Hadi yapalım.
Esrarengiz Kasaba, Kaliforniya.
Güle güle.
Sizi çok
Sizi özleyeceğiz. Bizi unutmayın. Güle güle. Güle güle.
Kendinize iyi bakın.
Günün birinde yolunuz Pasifik kıyı bölgesine düşerse Esrarengiz Kasaba adındaki bir yere ait bir tabela görebilirsiniz.
İşte taşındım.
Orası hiçbir haritada yer almaz ve çoğu insan adını bile duymamıştır. Bazıları onun bir efsane olduğunu düşünür. Ama merak ediyorsanız beklemeyin. Yola çıkın. Orayı bulun.
Stan O War iki.
Ormanın derinliklerinde bir yerde sizi bekliyor. Gelecek yaz görüşürüz.